Aa Edasu, Edasu ne yapacağız? Baksana okulun önünde Keko bekliyor. Okula girmemize izin vermiyor.
Ya ben de bilmiyorum. Ya belki iyi birisidir. Konuşursak belki geçmemize izin verir.
Ya of ya, bu Keko'ya yaklaşırsam beni kesin döver. Ama sen kızsın, seni dövemez. Sen yaklaşsana, Keko'nun derdi neymiş konuş bakayım.
Ne, ne diyeceğim? Keko abi içeri girebiliriz mi diyeyim?
Evet öyle de öyle de hemen hadi.
Ee, şey, şey, merhaba Keko abi. Lütfen içeri girebilir miyiz? Lütfen.
La oğlum ben içeriye kimseyi sokmuyorum oğlum.
Ya Keko abi neden sokmuyorsun? Abim benim, gel elini öpeyim, elini yalayayım abim.
Bırak oğlum yalakalı bırak la. İçeride Baldi Hoca var, bana kötü söz söyledi. O yüzden onun okulunu başına yıktım oğlum.
Ya, korkuyorum.
Ne?
Ya niye, ne demiş ki Baldi Hoca?
Ya Edasu gülme bak, gül gülme. Keko abimize saygı ve hürmetlerimizi sunmamız lazım. Yoksa bizi bıçaklayabilir, tamam mı?
Tamam haklısın, bir şey yapmıyorum, bir şey demiyorum.
Ee, Keko abi ne dedi size Baldi Hoca, söyler misiniz lütfen?
La oğlum bana tek kaş dedi, git la bu mahalleden dedi. Ben de onun mahallesini başına yıktım oğlum.
Aha. Ne yapmış?
Mahallesini başına yıkmış. Kesin okulun içinde bir şeyler oldu.
Okulun içine bir girelim bakalım istersen ya.
Tamam tamam bir girsek mi? Ya niye yerde köpek yatıyor?
Köpek, aa gerçekten köpek yerde niye yatıyor? Ölmüş mü bu köpek? Ne oldu Keko abi?
La oğlum köpeğe sıkmışlar vicdansızlar la. Senin Baldi Hoca köpeğe sıkmış la.
Köpeği öldürmüş.
Ne? Köpeğimi öldürmüşler. Ağlayacağım şimdi. Çok duygulandım. Köpeği nasıl öldürürler?
Ya ben de ağlayacağım şimdi. Beni de ağlatacaksın. Yapma sakın böyle. Ya da bayılabilirim yani her an.
Lan kalk kalk yukarı kalk.
Aa, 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 dur la beni bırak. Ne yapıyorsun böyle? Olamaz, beni uçurmaya başladı senin sihirli gücün.
Aa, Allah.
Ah, bana bir daha sihirli gücünü atma.
Niye atarsam ne olur?
Şuradaki tavuğu atsana. Şuradaki tavuğun üstüne denesene.
Ha? Aa, <laughs> öldü.
Aa, ta- tavuk direkt cennete ışınlandı. Hadi gel içeri girelim.
Tamam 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 giriyorum.
Çok işimiz var. Hemen şöyle kapıyı da kapatalım. Keko arkamızdan gelmesin.
Evet gelmesin.
Hadi.
Aa, bal.
Baldi Hoca'ya baksana, şoklar içinde kalmış resmen yaptıklarından sonra Keko'nun.
Ama hak etmiş ya. Keko abiyi sinirlendirmişler değil mi?
Ya bilmiyorum, şimdi bakacağız kim haklı kim haksız. Nöbetçi öğrenci de yerinde değil ya, baksana.
Evet. Al.
Olamaz, şuraya bak.
Patlatmışlar.
Evet, okulun içini patlatmışlar. Gel bizim sınıfımıza gidelim.
Tamam. Şuradaki sınıfta bomboş herhalde.
Ya o boş ver başka sınıfı, biz kendi sınıfımıza bakalım. Benim okuma yazmayı kaptığım sınıf. Aa!
Hayır olamaz. Aa.
Delmişler zeminini bile delmişler sınıfın. Bu nasıl bir yer ya? Abi Keko abi ne yaptın ya?
Neyse bizim burayı hemen düzeltmemiz lazım. Yoksa başka nerede ilim öğreneceğiz?
İlimdir, fendir hayattaki en hakiki mürşit. Atatürk'ün sözü bu yani, bilmiyor musun sen Edasu?
Evet haklısın. Ha, balkonda bir şey yok. Balkon temiz.
Balkonda sadece izmarit var. Ulan Baldi Hoca var ya, kafasına tüküreceğim şimdi buradan.
<laughs>
<laughs> O zaman arkadaşlar Allah'ı ve Atatürk'ü seviyorsanız lütfen kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın, tamam mı? İnşallah abone olan herkes zengin olur, amin.
Amin, umarım zengin olursunuz arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olun.
Tamam tamam, sihir kullanma kızım, gel ya hadi gidiyoruz.
Tamam kullanmıyorum. Allah.
Burayı nasıl düzelteceğimizi buldum.
Dur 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 üst kata da bir bakalım gel.
Üst katta da mı bir şeyler var ya? Ben üst kata çıkmam ya.
Allah. Ya klozetleri bile sökmüşler.
O- Ne olmuş? Aa, nereye tuvaletimi yapacağım ben? Şu an çok çişim geldi.
Bir şey olmaz, ağacın kenarında yaparsın.
Of ya, Baldi Hoca'nın kafasına mı yapsam şuradan?
Hayır hayır.
Hayır, ittirme beni, ittirme. Ah, ah, hayır. Aa, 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 aa.
<laughs> Ya kalk yukarı.
Kemiklerim kırıldı, beni hala kalk yukarı diyorsun ya, manyak kadın.
<laughs> Tamam düzeldi şu an.
Ah. Hadi. Şu an medresemizi bir güzellik yapalım, gel hadi.
Hadi gidelim. Gidelim gidelim.
Öncelikle mobilyacıya gideceğiz, tamam mı? Mobilyacıdan gerekli mobilyaları alacağız. Ondan sonra da e, sınıfımızı mükemmel hale getireceğiz.
Bir dakika oyun dondu. Heh, tamam. Evet evet kesinlikle okulu daha iyi bir hale getirmemiz lazım. Neyse mobilyacıya hemen şey yapalım. Gidelim.
Evet, geldik mobilyacımıza. Şimdi burada bilgisayar bilgisayar var da bizim kekolara bilgisayar fazla ya.
Aa, ben şu saati istiyorum.
Almayalım. Ama ben bu saate bakmaktan derste ilim öğrenemem.
Ya tamam bunu almayalım. Bak şu külüstür saati alalım.
Şuradan bir tane rahle alalım. Kur'an kursuna koyarız.
Dur.
Heh.
Aa şu sandıkta tam da okul malzemeleri varmış.
Aa evet, hepsini al, yarısını sen yarısını ben, tamam mı?
Tamam.
Tuvalet malzemesi bile var ya. Tuvaleti ben mi döşeyeceğim? Tesisatçı mıyım ben ya? Allah'ım ya Rabbim.
Belki de sen döşersin.
Hadi gel gidelim artık okula. Sınıfımızı döşeyeceğiz daha. Edasu hala oyalanıyorsun, sallanıyorsun.
Ya tamam. Ay okul o taraftaydı. Bir an karıştırdım.
Edasu çabuk koş, bana yetiş bak.
Koşuyorum koşuyorum.
Evet.
Oo.
Keko abiye çok şey yapmadan gir hemen içeri.
Tamam tamam tamam.
Tamamdır. İşte öncelikle şurayı bir tamir ediyorum ben.
Evet. Hadi et bakalım et bakalım.
Kapatıyorum yani.
Dur müdürün odasına döşeyi verelim ya.
Döşe müdürün odasına. Dayama döşeme.
Allah.
Oo. Oh, müdüre bir tane de bilgisayar P C mi versem şöyle hemen verdik.
Ver bakalım şöyle.
Şuraya da bir tane verdik.
Şöyle şöyle.
Şuraya da bir tane verdik. Şuraya da bir tane sandalye koysana. Sekreter sandalyesi olsun bu da.
Dur koyalım.
Müdür öğle yemeğinde ne yiyecek yoksa? Heh. Tamamdır. Hadi gel yukarı çıkıyoruz artık.
Tamam hadi gidelim bakalım. Kapı mı koysaydık buraya? Allah.
Canım müdürüm. Burayı da yamadık artık.
<laughs> Evet.
Ne yapalım yani. Yukarı çıkıyoruz dostum. Şimdi de sınıfın masalarını koyuyoruz dostum.
Hadi. Nasıl koyacağız ya? Nasıl koyacağız?
İşte böyle. Tabii ki de eski usul anam babam düzenle. Şöyle. Bir tane buraya, bir tane buraya. Olamaz, yanlış koydum. Sandalyeleri sen koy. Sandalyeler sende mi?
Ha evet. Neyi yanlış koydun ya? Dur, düzgün olmuş sanki.
Tam bir tanesini yanlış koydum. Onu düzelttim hemen. Buradaki delikleri de kapayalım.
Hayır, ben de yanlış koydum.
Tamamdır. Düzgün koy Edasu, bak burada ilim öğreneceğiz. Bunun, bu işin şakası yok bak.
Tamam şöyle hemen kitaplarımızı da koyalım.
Hemen öğretmen masasında yerleştiriyorum şuraya şöyle. Tahta var mı, akıllı tahta?
Bilmem var mı?
Akıllı tahta yoksa ben bu okulda okumam arkadaş. Okumam okumam ya.
Tahta yok mu?
O zaman yapacak bir şey yok. O zaman bilgisayarlar bunun için var işte. Hemen şöyle koyalım.
Sandalyeler yok.
E sandalye yok mu? Allah'ım ya Rabbim, yanlış mobilyaları almışız senin yüzünden ya.
Ya hayır, sandalye de vardı.
Neyse artık ayakta ders işleyeceğiz bir süre.
<laughs>
Sandalyeleri devlet Fatih projesi bize sandalye verene kadar.
Tamam. Neyse tuvaleti düz hadi sen.
Tuvaletleri. Şurası erkek yeri. Şurası da kadın yeri olsun. Kadın yerine de pisuvar koyalım şöyle.
Ya hayır, kadınlar pisuvar kullanmaz.
Heh. Nasıl kullanmaz ya? Normal şöyle geliyorsun böyle çiş diye çişini yapıyorsun işte.
Ya akşamaz.
Niye malım ya? Bana durduk yere mal deme.
Pisuvarları alacağız.
Allah'ım ya Rabbim.
Şuraya koyacağız.
Ya siz işemiyor musunuz kızlar olarak?
Ha buna işemiyoruz, biz klozeti işiyoruz.
Bu daha rahat ama buna yapın.
Ya git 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 git.
Tamamdır, şöyle yapalım. Lavabolarını da koyuyorum.
Lavaboları şuralara da koy bence.
Hepsi mükemmel olacak. İçeriye de koydum, dışarıya da koydum. Bol keseden lavabo koyuyorum şöyle, hoppala, işte bu kadar.
Evet, süper oldu buralarda.
Evet, sonunda okulumuzu yeniden düzenlemeyi bitirdik Edasu. Gel bakalım dışarı şimdi. Kokar burası birazdan. Keko gelirse. Heh. Nereye gidiyorsun?
Dışarıya gitmiyoruz mu? İyi, tamam, hadi çıkalım.
Balkona çıkalım gel. Baldi Hoca'ya yeniden düzenlediğimizi haber verme bak. Keko gelip tekrar bozar yoksa.
Tamam.